McQueen savruluyor. Hızla savruluyor.
Disney Pixar sunar.
Asla eskisi gibi bir yarışçı olamayacaksın. Kabul et.
Şimşek McQueen emekli mi oluyor yoksa?
İşimin bittiğine ben karar veririm.
Bu yaz.
Jackson Storm ileri teknolojiye sahip yarışçıların yeni neslinin bir parçası.
Tatlı bir heyecan için üç numaraya oynayın.
Kayıp Balık Dory ve Ters Yüz'ün yaratıcılarından.
Asla daha hızlı olamazsın ama daha akıllı olabilirsin.
Yardıma ihtiyacınız var Bay McQueen.
Şimşek çakmadan
Senin için geliyorum Storm.
bu iş bitmez.
İnanılmaz.
on altı Haziran'da sinemalarda.